Harika. Elsa'nın buz sarayı her zamankinden sihirli görünüyor. Ayrıca <laughs> biraz uzamış mı o? Elsa, ben geldim. Mevsimin ilk kar yağışını kutlamaya hazır mısın? Ee, Elsa? Uuu, bu ne işe yarıyor acaba?
Sürpriz! İlk kar yağışı kutlu olsun.
Vay canına Olaf, bu harikaydı.
Sabahtan beri bu çıkışı çalışıyor.
Elsa!
Bir daha görmek ister misiniz?
Elbette.
Elbette.
Hazır.
Birlikte.
Birlikte.
Tadam! İlk kar yağışı kutlu olsun. <laughs>
Bu ne sıcak bir karşılama.
Elsa'nın sarayı ilk kar yağışını kutlamak için mükemmel bir yer. Her köşede buzdan sürprizler var. Dedim de aklıma geldi. Anna'ya üst katı göstermeliyiz. Şuraya bakar mısın lütfen? Oo, bu avize ne kadar güzel dönüyor. Şunun dönüşüne bak. Oo! <laughs>
Olaf, iyi misin?
Aa, gayet iyiyim. Leziz bir atıştırmalık her şeyi halleder. <laughs>
Çok lezzetli görünüyor.
Bir tutam buzlu sihir ekledik mi tamamdır.
Harika. Teşekkür ederim Elsa.
İlk kar yağışı kutlamamız için mükemmel bir tema.
Biliyor musun kaç çeşit kar külahı olduğunu bilmiyordum. Kar tadında klasik bir çeşit var tabii ki. Vişneli, yaban mersinli ve limonlu.
<laughs> Bunların neli olmasını isterdin Olaf?
Naneli havuçlu kek tadında olabilir mi? Hayır hayır. Yaban mersini ve limon. Ananaslı doğum günü pastası ya da gizemli tat veya gizli gizemli tat.
Aa, Anna, bence bu konuda biraz abartmış olabilir miyiz?
<laughs>
<laughs> Niye öyle dedin? Aa, inanılmaz. Bence bu kadar güzel şey biraz fazla.
Şahsen ben bayıldım.
Benim bir fikrim var. Kim demiş kar sadece dışarıda yağmalı diye?
Vay canına.
Bu harikulade.
Mükemmel bir kar yağışı değil mi Olaf? <laughs>
Olaf?
Buradayım.
Hmm. <laughs>
Sürpriz.
<laughs> Her defasında şaşırtıyor.
Sürprizlerden söz etmişken.
Muhteşem. Vay canına.
Kar yağarken kim uyumak ister?
Ben isterim.
Aklımdan geçeni okudun. Oo, çam kokulu.
Oo.
Bu yatak yeni yağmış kar yanı kadar rahat görünüyor.
Hemen uykuya dalmamızı sağlayacak mükemmel bir masal biliyorum.
Masala gerek kalmayacak bence. <laughs> Ah.
Aa, bu kadar heyecan onu yormuş olmalı.
Nedeni ortada. Bu saray her gün sürprizlerle dolu.
Ama seninle paylaşınca sürprizler daha keyifli oluyor. <laughs> Ve Olaf'la tabii.
Ah.
Setler ve bebekler ayrı satılır.